Alman Parlamentosu Bundestag, Başbakan adayı Friedrich Merz'in savunma ve altyapı harcamalarını büyük ölçüde artırmayı hedefleyen teklifini bugün oylayacak. Oylama, Avrupa'nın güvenliğine yönelik belirsizliklerin arttığı ve ABD'nin kıtanın savunmasına olan taahhüdüne dair soru işaretlerinin gündeme geldiği bir dönemde gerçekleşiyor. Rusya'nın Ukrayna'daki ilerleyişi ve Washington'dan gelen Avrupa'nın artık ABD'nin korumasına güvenemeyeceği mesajları, Almanya'nın askeri harcamalarını artırma ihtiyacını daha da ön plana çıkardı. Uzmanlara göre oylamanın sonucu Almanya'nın savunma politikalarında tarihi bir dönüm noktası olabilir. Almanya Ekonomi Uzmanları Konseyi Başkanı Profesör Monika Schnitzer, oylamanın Avrupa'nın güvenliği açısından kritik bir eşik olduğunu belirterek, Bundestag'daki bu karar, kıtanın savunma geleceğini şekillendirebilir. Münih Güvenlik Konferansı'ndan sonra yaşanan Trump-Zelenski tartışması Avrupa için bir uyanış anı oldu. ABD'ye olan güvenin sorgulanması birçok kişiye uykusuz geceler geçirtti dedi. Londra merkezli Uluslararası Stratejik Araştırmalar Enstitüsü'nden savunma ekonomisi uzmanı Doktor Fenella McGerty de benzer görüşte. McGurty, Avrupa'nın savunma harcamalarının geleceği, kıtanın en büyük savunma bütçesine sahip ülkesi Almanya'daki gelişmelere bağlı. Berlin'in hayata geçireceği projeler, askeri kapasitenin güçlendirilmesi açısından belirleyici olacak. Aksi takdirde Almanya'nın savunma alanında kaydettiği ilerleme sekteye uğrayabilir, değerlendirmesinde bulundu. Almanya'nın savunma stratejisinde köklü bir değişime yol açabilecek bu kritik oylamanın Avrupa'nın güvenlik mimarisini nasıl şekillendireceği merakla bekleniyor.